Havran Terzizade Saadettin Bey Konağı burası. Şu anda Büyükşehir tarafından, Balıkesir Büyükşehir tarafından kullanılan bir müze. Atatürk ve Seyit Onbaşı Müzesi. 13 odası var. 19. yüzyılda yapıldığı söyleniyor. Karşısında cami. Atatürk ve Seyit Onbaşı Müzesi. Merhabalar.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim. Müzemiz ve konağımız hakkında biraz bilgi alabilir miyim? Sanıyorum burası Atatürk'ümüz ve konağın sahibi Saadettin Muhtar sahibi.
Tabii ki. Konağım Saadettin Terzizade. Konağımız 1800'lü yıllarda Terzizade ailesinin konutu olarak yapılmış. Saadettin Terzizade'nin büyük babası Hacı Ahmet Ağa tarafından yapılmış. Miras yoluyla oğlu Hacı Mehmet Ağa'ya, ondan oğlu Saadettin Bey'e, Saadettin Bey'den de kızı Hacer Özaydın'a kalmış. Konağımız 19. yüzyıl barok mimarisi ve rokoko sanatının en nadide eserlerini bünyesinde barındırıyor. İki bölümden ve üç kattan oluşuyor. Harem bölümü, selam bölümü, bahçesiyle birlikte geniş güzel bir gezi alanına sahip. Konağımız maddi anlamda çok değerli bir konak. 19. yüzyıldan ahşap ve kerpiç dokusuyla günümüze kadar gelmiş. Ama asıl önemli hale getiren Gazi Mustafa Kemal Paşa 1923'te Havran'a geldiğinde konakta Saadettin Bey misafiri olarak Çanakkale kahramanı Koca Seyit'le buluşmuş, görüşmüş. Bu oda 1915'te Çanakkale kahramanı Koca Seyit ve Gazi Mustafa Kemal Paşa Çanakkale cephede karşılaşıyorlar. Gazi Paşa ona nereli olduğunu soruyor. Balıkesir, Havran, Manastır köyündenim paşam diyor. O zamanlar şimdiki Koca Seyit köyünün ismi Manastır Köyü. Halk arasında da Manastır deniliyor. Bu odada onların konuşmaları ve aralarına geçen diyalog anlatılıyor.
Şöyle bir oda.
Teşekkür ederim. Diğer odamız Seyit Onbaşı.
Bu odada da Koca Seyit'in hayat hikayesini anlatan bir yazımız var ve Koca Seyit'in ay ve yıldızla bütünleşmiş, göklere yansımış bir silüeti bizi karşılıyor.
Evet, bu. Siz Havranlar ve biz Balıkesirler için büyük gurur değil mi? Siz Havranlar, biz Balıkesirler için büyük bir gurur.
Evet, kesinlikle öyle. Türk halkı olarak Koca Seyit'in torunlarıyız her birimiz.
Mutlaka, mutlaka.
Ama tabii ki Havranlı olarak ayrıca gurur duyduğumuz bir kahramanımız Çanakkale kahramanı Koca Seyit. Seyit Onbaşı.
Seyit Onbaşı buradan çıkış var mı?
Karanlık merdivenden ikinci kata çıkıyoruz. İkinci bölüme, selam bölümüne çıkıyoruz.
Merdivenler bayağı
Biraz dik bir merdivenimiz var.
ahşap ve dik.
Tamamen ahşaptan yapılmış. Kuvayi Milliye odamız. Kuvacıları sakladıkları bir oda.
Burası küçücük bir odadaymış.
Bir kapak kalkıyor yerden, zeminden. Aşağıya Saadettin Bey'in yazıhanesine iniyor bu kapağın altındaki merdiven. Kendisine sığınan kuvacıları Saadettin Bey bu odaya çıkarıyor. Burada saklıyor, gizliyor. Dışarıdaki tehlike çıkıp gittikten sonra da tekrar geldikleri gibi onları dışarıya gönderiyor.
Çok güzel.
Burası selamlık odası.
Hı.
Bir oturma odası. İç mabeyin selamlık giriş kapısı.
Dolapları.
Sonra
Selamlık bölümünün bir başka odasına geçiyoruz. Çalışma odasına geçiyoruz. Burada bizi bir gizli merdiven karşılıyor. Normal dolap olarak görüyoruz ama içini açtığımız zaman yukarıya çıkan bir merdiven bizi karşılıyor. Üst kat Saadettin Bey'in yatak odası. Saadettin Bey yazıhanesinden hiç orta alanı kullanmadan buraya, buradan da yukarıya kendi yatak odasına inip çıkıyormuş.
kapıyı kapattığımız zaman bir dolap gibi görünüyor.
Kapıyı kapattığımız zaman normal bir dolap. Yine Saadettin Bey'e ait orijinal çalışma masası ve muhasebe defterleri. Tüccar bir kişi Saadettin Bey. Zeytin ve zeytinyağı tüccarı. O dönemlerde oldukça variyetli Havran'ın önde gelen isimleri Saadettin Bey ve babası Hacı Mehmet Nuri Ağa.
Bu da fabrikasının yerleşkesi.
Evet. O tarihlerdeki şeması.
Gizli merdiven dediği biraz önceki göstermiş olduğumuz kapını kapattığımız zaman dolap olarak görünen şöyle bütünlük arz eden. Ama şu kapağı açtığımız zaman gizli bir merdivenle yukarı yatak odasına çıkıyor.
Evet, burayı ben de çok seviyorum.
Ha, yukarı çıkacağız. Buraları dolaştık. Hatice geliyor musun?
Çok güzel bir konak.
Aa işte. Razı burada işte.
Yukarı
Burada çekilebilir Ha?
Fatma! Bakar mısın? Buradayım oğlum. Burası konağımızın harem bölümü. Saadettin Bey'in annesi Emine Hanım. Terzizade ailesinin soy ağacı.
Soy ağacı.
O tarihlerden günümüze kadar gelen ve konağın son sahibi Saadettin Bey'in kızı Hacer Özaydın. Onun bir çocuk fotoğrafı.
Çocukları yaşıyor mu acaba?
Tabii ki 6 tane evladı var. Bir tanesi vefat etmiş, 5 tanesi hayatta. Hepsi bu bölgede.
Bunlar
Burası harem bölümünün misafir odası. Saadettin Bey'in eşi Emine Hanım, Gazi Paşa bu konağa geldiğinde 1923'te eşi Latife Hanım'la 10 günlük evli. Latife Hanım'la birlikte geliyorlar. Ve Saadettin Bey'in büyük kızı Kamuran Hanım o tarihlerde çocuk denilecek yaşta. Latife Hanım karşılama komitesindeki hanımefendilerle birlikte bu odaya geliyor ve burada bir süre misafir oluyor Emine Hanım'ın ve diğer karşılama komitesinde bulunan hanımefendilerin misafiri oluyor.
Bu fotoğraf çerçevesi Havran'da çok yaygındır. Yerli, köklü, maddi durumu iyi olan ailelerin evlerinde muhakkak bu fotoğraf çerçevesi olur. Çok özeldir. İpek kozasından yapılır. İpek kozası kesilerek, şekil verilerek, yapıştırılarak, renklendirilerek böyle bir fotoğraf çerçevesi haline getirilir. Ortasına da gelinle damadın fotoğrafı konulurmuş.
Aa, ne kadar güzel bir gelenek.
Hacer Hanım bu fotoğraf çerçevesine 6 tane evladının fotoğrafını koymuş.
Hacer Hanım'ın evlatları. Ne kadar güzel bir kızmış. Kamuran Hanım değil mi? Çok güzel.
Evet, Kamuran Hanım çok güzel bir hanımefendiymiş ve konağın son sahibi Hacer Hanım çok güzel bir hanımefendiymiş.
Evet. Gelin odası, pembe oda.
Buradan başlıyor. Gelin odası, pembe oda diyerek anılıyormuş. Gelin odası diye anılıyormuş. Saadettin Terzizade'nin yatak odası ve daha sonraki yıllarda da kızı Hacer ve eşi Rıdvan Özaydın'ın yatak odası olarak kullanılmış. Biraz önce dolabın içinden çıkan merdiven bu odaya çıkıyor.
Ha, yatak odası.
Şöyle normal bir dolap kapağı diye görüyoruz. Üzerindeki rokoko sanatı, o tarihlerdeki üzerlerine işlenmiş rokoko sanatları orijinaldir. Restorasyon sırasında zımpara ile ortaya çıkan desenler yine kendi orijinal renklerine uygun, en uygun günümüz renkleriyle renklendirilmiş, sabitlenmiş. Kapağı açtığımız zaman içinden bir merdiven çıkıyor.
Evet, aşağıya inen.
O merdiven, kule odası, tavan arasına mı?
Yukarıda iki tane gözetleme odası varmış.
Direkt yatak odası.
O gözetleme odasına çıkıyormuş. Kule varmış yukarıda. Daha sonraki yıllarda yıkılmış.
Kule.
Havran ağzıyla yazılmış o.
Kule diyor. Ha, kule. Ha.
Kule denir. Havran'da K'ler G harfi olarak kalk demezler de kalk derler.
Merdiveni gördüm de açınca. Ha.
Orası kule yerine gule diye yazılmış.
Merdiveni gördüm de tavan arasına çıkıyor herhalde diye düşündüm.
Evet, evet.
Hı. Bunlar da çok güzel. Diyor ki şurada bir şey fotoğrafı.
Evet, o da dönemin yağlıkları.
Şu havlular bende de var. Anneannemde var. Şunlar da.
Kent Müzesi var. O da yine bu yol üzerinde dosdoğru yukarıya doğru gideceksiniz. Birinci cami var şu an. Biraz daha ilerleyince ikinci camiyi göreceksiniz. Biraz daha ilerleyince üçüncü camiyi göreceksiniz. Çok yakın zaten mesafeler birbirine. Üçüncü camiden sola baktığınız zaman Kent Müzesi'ni göreceksiniz herhalde. 5.30'da kapanıyor, evet. Sola bir bina. Burası Kule Odası.
Kule.
Kule Odası. Havran ağzıyla yazılmış.
Kule.
Kule denmiş o tarihlerde. Kule Odası. Çok küçük bir oda. Bu odayı özel yapan şu kapıyı açtığımızda yukarıya çıkan bir merdiven var.
Gizli merdiven gene.
Yukarıda iki tane gözetleme kulesi varmış. Her akşam akşam ezanı okunduktan sonra iki tane silahlı adam yukarıya çıkar. Sabaha kadar konağı her türlü çete saldırılarına karşı korurlarmış.
Nöbet tuttu. Ne kadar ince düşünülmüş her şey. Ve buradan da Havran sokakları görünüyor. Oh, çok güzel. Orijinal mi bu sonradan?
Orijinal.
Bu orijinal.
Her şey. Her şey orijinal. Konakta gördüğünüz bütün işlemeler, bütün desenler, kalem işleri, ahşap işleri, her şey orijinal.
Abi,
Ha, buna benziyordu bizim. Üstündeki şeyliydi. Böyle şöyle ovaldi.
En son yukarıya çıkalım.
Vardı. Bunun aynısı da vardı. 1960'larda vardı annemde.
Havran halkını selamladığı oda.
Evet. Çünkü 1923'te Havran'a geldiğinde Gazi Mustafa Kemal Paşa bu odada misafir edilmiş.
Mustafa Kemal Atatürk'ün.
Dönem kaymakamı, o zamanlar Havran Edremit'e bağlı Edremit kaymakamı ve diğer şehrin önde gelen simalarının karşılama komitesiyle birlikte bu odaya çıkmış. Bu odada bir süre oturmuş, sohbet etmiş. Gazi Paşa bu odadayken bütün halk konağa geldiği zaman Havran halkı konağın önüne yığılmış Gazi Paşa'yı görme ümidiyle. Paşam demişler, halk sizi görmek istiyor. Gazi Paşa da şu köşede gördüğünüz selam panjurlu pencereden halkını selamlamış.
Şu pencereden.
Evet.
İnsanlar bu sokakta o zaman toplandılar.
Bu tarafa doğru, merkeze doğru insanlar yığılmış. Gazi Paşa bu pencereden dışarıyı, halkı selamlamış.
İnsan.
Tavan orijinal. Avizeler orijinal. Burada bulunan her şey orijinal. Ne kadar güzel yapılmış. Evet.
Ve en güzel yerimiz, konağımızın en özel köşesi Gazi Mustafa Kemal Paşa ve Çanakkale kahramanı Koca Seyit'in oturdukları, sohbet ettikleri köşe.
Evet.
Önlerindeki sehpalar o tarihlerde önlerine konulan sehpalarmış. Üstlerindeki fincanlar da o tarihlerde kahve içtikleri orijinal fincanlarmış.
Ve muhafaza.
Tabii burada Özaydın kardeşleri, Terzizade ailesinin mensupları olan Saadettin Terzizade'nin torunları Özaydın kardeşlere de özellikle teşekkür ediyoruz ki bu kadar özel eserleri bu tarihe kadar muhafaza etmişler ve sergilenmek üzere müzemize vermişler.
Kesinlikle. Muhafaza etmişler. Bağışladılar.
Bağışlanmamış mülkün tapusu ve bütün eserler halen Özaydın kardeşlere ait.
Kendilerine.
25 yıllığına Balıkesir Büyükşehir Belediyesi burayı kiralamış aileden.
Anladım. Güzel, iyi olmuş.
Ali Hikmet Paşa, o da tarihlerde Gazi Paşa ile birlikte buraya gelen, Gazi Paşa'nın yanında ona eşlik eden ve Kazım Karabekir Paşa.
Evet, Kazım Karabekir. Çok güzel bir fotoğraf. Şöyle. Siz de çok güzel anlatıyorsunuz. Size çok teşekkür ederim canım ya gerçekten.
Ben teşekkür ederim, sağ olun. Tarihimiz çok güzel. Güzel anlatmamak mümkün değil.
Evet, evet. <laughs> Atatürk ve Latife Hanım istirahat ettiği odaymış burası.
Evet.
İşlemelere bakın. Çok güzel. El sanatları. Ki o zaman teknoloji yok, bir şey yok ama
Hiçbir şey yok. Tamamen el işçiliği. Gazi Paşa ve Latife Hanım karşılama komitesindeki hanımefendiler, beyefendiler gittikten sonra bu odaya çıkmışlar. Bu oda yatak odasıymış. Onların yatmaları için, istirahat etmeleri için hazırlanmış. Ama Gazi Paşa memleketin işi çok, yatmaya, dinlenmeye vaktimiz yok demiş. Sadece birkaç saat bu odada biraz istirahat etmişler, dinlenmişler. Ondan sonra da tekrar yola revan olmuşlar.
Ben çok merak etmiştim burasını, bu evin içerisini.
Öyle mi?
Ya.
Havranlı mısınız?
Buralıyım ama çok merak ettim. Hiç girmemiştim buraya.
Evet.
Dışarıdan görüyordum ama içeri yokmuş.
Burası da çok özel bir oda. Saadettin Terzizade'nin abdest alıp ibadet ettiği bir odaymış burası. İçeriye girip abdestini alıp inzivaya çekilip iç kısımda ibadet edermiş, namazını kılarmış.
Bu taslar falan hepsi orijinal, hiç bozulmamış, takunyaları.
Hepsi orijinal. O dönemden, ailenin elinden gördüğünüz bütün eserler, perdeler ve avizeler dışında gördüğünüz bütün eserler o tarihlerden ailenin elinde kalınan eserler. Balıkesir Büyükşehir Belediyesi tarafından bütün bu eserler restore edildi. Tekrar bir bakımdan geçirildi ve sergilenmek üzere müzemize yerleştirildi.
Gerçekten emeği geçen herkese çok teşekkür ediyoruz. İyi ki var.
Bağışlayanlar, emeği geçenler, herkesten Allah razı olsun.
Razı olsun.
Burası da çocuk odası olarak hazırlanmış.
Ve burası bahçeye bakıyor.
Evet, bahçeye bakıyor.
Biraz önce.
Aşağıda kocaman bir bahçemiz var.
Evet.
Müştemilat ve ambar deposunun içinde olduğu çok huzurlu, güzel bir bahçemiz var.
Tavanlara dahi ne kadar güzel desenlerle işçilik var burada. Bir sanat. Bayıldım. Kamuran Hanım konağının bahçe kapısının önünde. Ha, bu Kamuran Hanım'mış.
Saadettin Bey'in büyük kızı Kamuran Hanım.
Evet, önü.
O yakasındaki önlük şu an vitrin içinde sergilenen önlük, orijinal. O tarihlerde kullanılmış Kamuran Hanım'ın yakalığı olarak.
1917 yılı.
Saadettin Bey'in küçük kızı ve konağın sahibi Hacer Hanım. O tarihlerdeki çekilmiş bir fotoğrafı ve belindeki kemer şu an vitrin içinde sergilenen kemer.
Burası.
Burası da yine iç mabeyn olarak yapılmış, oturma amaçlı. Gelen misafirlere belki Ramazan'da, tabii burası bir konak hayatı yaşamış. Ramazan'da özellikle musiki sohbetleri yapılırmış.
Ha.
Daha sonra milli mücadele yıllarında da toplantılar yapılırmış. Toplantı amacıyla kullanılmış bir bölüm.
Yüreğine sağlık, bilgine sağlık. Çok teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.
Gerçekten çok güzel anlattınız.
Ben teşekkür ederim. Ayaklarınıza sağlık.
Çok teşekkürler canım benim. Çok mutlu oldum. Yine diyorum, emeği geçen herkese çok teşekkür ediyoruz.